Bakın videoya geçmeden önce bir iki şey söylemem gerekiyor. Benim için kanala abone olmanız ya da videoya like atmanız önemli değil. Hani yorum yaparsınız, eleştirirsiniz, sohbet falan ederiz yorumlarda. Hani. Neyse siz anladınız işte. Hadi başla. Selam. Ha, tamam. Bakın ilk defa konuşmayı daha sonradan eklemek yerine konuşarak oynamayı deneyeceğim. Başlayayım mı? Başla. Normalde yaparız, o kadar da kötü değil. Bunlar ne? Oha, güçlendirme falan gelmiyor. Bas. Lan. Şerefsize bak ya. Abi öldü her şey. Ayıp denen bir şey var. Şöyle ya. Ah. Şimdi değil, dur, şimdi değil. Oğlum tamam, her şeyi anladım da şimdi. Çağ nereden atlayacağız lan? O ne ara geçti? Abi o ne ara geçti çağ, orta çağ? Vay. Bu ne? Ha böyle. Daha bım. Sadece bir tane basabiliriz. Oğlum biz şimdi buradan nasıl çevireceğiz? Tertemiz. Ama bizden daha hızlı çağ atlıyor ama. Hele ya. Şimdi öndeki askerler bir ölse Mısır çağına geçeceğiz de. Ya bak kullandı şerefsiz ya. Abi yeter ama ya. Abi ona sen taret alıyorsun, bizden daha hızlı gelişiyor. Harbi haksızlık var ama. Ha bu arada kulelerin ilk hasarı verdi. 2 saniye sonra tarih atlayacak, izle. Çağ. Ya Robin Hood'la atımı karıştırdınız lan siz. Şu an mitoloji çağında falan mıyız? Bu ne lan? Kuşun tepesinde asker var. Sonra büyücü yerine alevli malevli bir şey atan hani. Çağ ne ara atladın? <sighs> Evet bayağı adil şu an ha. Ya silaha karşı oklasam. Ayıp denen bir şey var ama artık. Çağ atlayacağım, çağ atlayacağım, çağ atlayacağım. Ve bım. Harika. Özel askerin ne kadar... Abi bin de ayıp ama artık yani. Bir şey diyeyim mi? İyi vuruyor ha top. O atlının arkasına top koy.
Bak ben ne yapabilirim buna? Evet, şimdi bir saat boyunca yine base'imde sıkışıp savunma yapmaya çalışacağım. Lan ben daha çağın başındayım. Adam diğer çağa geçti. Lan ben ne yapabilirim ki buna karşı da? Bombayı kullanmayacağım. Abi tanka topla karşı koymaya çalışıyorum. Hayır, hayır, hayır. Hani illa bombayı kullandırtacaksın ya. İnşallah asker çağını görebiliriz. O elinde bomba mı tutuyor? Lan bomba atıyor manyak. Hadi çağ atlamaya çok az kaldı. Çağ atlamaya çok az kaldı. Çağ atlamaya... Çağ. Ha. Şaka yapıyorsun değil mi? Selam birader. Hayır lan, hayır, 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 hayır. Ne? Sonunda roket aldım lan. İşe yarayacağına eminim. Adam set dizmiş. Bir şey diyeyim mi? Şu tankı full geliştir. Oğlum sonunda robot çağına geçtim. Geçtim, Allah'ıma geçtim. Sonunda. Bunun gizli askerin 5000 ne lan, ayıp. Abi adamın savunmasına bak ya. Ben nasıl deşeyim ki bunu şimdi? Şu an zeka kullandım. Şunlar var ya, full bastım. Şu anda hiçbir şey karşısında duramıyor. Şu an kaç vuruyor lan bunlar? 75. Oha, sondaki 600. Yuh. Şu savunmayı yenmemin tek yolu sondaki askerden çıkartmak. Tamam, yapmam lazım. Taret sat. Askerleri biriktirmesini bekledim. Sondaki şeyden kullandım, tamam mı? Şu anda parayı biriktirdim. O askerden alabiliyorum. Aha da bastım. Çok merak ettim nasıl bir şey. Devasa bir şey bekliyorum. Üf. Alfa. Abi çok güzel. Şundan da bas. Geçelim şu kuleye. Tertemiz. Abi nasıl vurduğunu şu an acayip merak ediyorum ha. Yalnız kule çok pis vuruyor. Ondan korkuyorum şu an biraz.
Aha da sıra ona geldi. Lan. Abi yok ediyor. Hayır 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 hayır, ölme. Üf. Çok temiz vuruyor, çok temiz vuruyor. Şu an kuleye de vuruyor. Hadi. Hadi. Hadi lan. Az kaldı. Bitirmek istiyorum bunu, hadi. Hadi. Bak. Son vuruşlar. Son vuruşlar. Kullan. O da gitti. Bitti. Ne oldu lan? Hala çok güzel.